Herkese selamlar sevgiler dostlar, yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte efsanevi bir video çekiyorum arkadaşlar. Bakın bu video arkadaşlar, kimse çıkmasın bu videodan, yani böyle sıkılsanız bile çıkmayın arkadaşlar. Çünkü sizlere bugün yani zamanınızı boşa harcadığınız 1000 takipçi olmadan TikTok canlı yayın açılır mı falan filandan bahsedeceğim. Cidden arkadaşlar o oyuna gelen o kadar arkadaş var ki yani inanamıyorum bile. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bakın şu an kanalım var arkadaşlar benim. Kanalımda iki video var. Bakın biri 22 izlenmiş, biri 26. Hala 49 aboneyim arkadaşlar. Yani bir arkadaşımız bile gelip yani takip etmemiş. Çok ayıp ediyorsunuz cidden. Yani ben emek veriyorum arkadaşlar. Bakın videonun sesini kısacağım bakın. Videoya müzik eklemişim yani bir dakika. Hatta bakın. Yani arkadaşlar videolara çok önem veriyorum. Bakın hatta kaliteme bakın bir de. Yani 1800 yapabiliyorum bile kaliteyi. Yani sizlere en iyi kalitede bile video sunuyorum ama maalesef kimse takip etmiyor, beğenmiyor bile videoları. İzleyip çıkıyor arkadaşlar. Yani çok ayıp ediyorsunuz. Takip etmeyen ayıp ediyor. Artık o size kalmış bir şey. Neyse hemen geçelim arkadaşlar. Bakın ben bir TikTok'a gireyim. Şu an arkadaşlar benim TikTok'ta hani ismim Elif ya. Ona takılmayın arkadaşlar. Arkadaşımla bir iddiaya girdim. Kazanamadım maalesef, onu yaptık. Zaten 30 gün sonra yenileyeceğim bunu. Arkadaşlar bakın benim 1000 takipçim var ya. Şimdi canlı yayın açabiliyorum. Bir dakika kendim saklayayım. Canlıya girdim bakın, canlı yayını başlat var. Bende canlı var. Ama maalesef 1000 takipçisi olmayan arkadaşlarınki yok. Ama arkadaşlar böyle bir şey çıktı ortaya. 1000 takipçi olmadan canlı yayın açma. Gidiyor ki bu yardım kısmına yazıyor. İşte canlı yayın açamıyorum, 1000 takipçim var falandı filandı yani. Bir de saygılar TikTok MikTok. Yani zaten bununla bile arkadaşlar sizin anlamanız gerekiyor yalan olduğunu. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. TikTok 1000 takipçi olmadığınız zaman size hiçbir zaman o canlı yayın butonunu vermez. Yani arkadaşlar bunu aklınıza koyun. Gidip de boşu boşuna o videoları izlemeyin. Gelip de arkadaşlar her gün 2 veya 3 video atarsanız zaten takipçiniz artar ve 1000 olarak şey yaparsınız zaten arkadaşlar bakın.
Ben video attım. Bir dakika. Bakın 75 TL 1000 TikTok takipçi. Düşme yok arkadaşlar. Yani gelip bu videoyu izlerseniz cidden çok karlı olacaksınız. 75 TL 1000 takipçi, canlı yayın garantili ve düşme olmuyor. Yani onun garantisini de veriyorum sizlere. Yani daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Gidip de bunlarla vaktinizi geçireceğinize gidip 75 TL bir tane 1000 takipçi alın arkadaşlar. Ondan sonra gelin yayın açın falan filan. Belki bazı kişiler size hediye atar. Onu artık bilemem. Yani boşu boşuna gidip o videoları izlemeyin. Like, abone olmayın o insanlara. Yani gelip benim gibi <laughs> yararlı video çekenlere like, abone olun. Yani arkadaşlar anlatacağım bu kadardı. Umarım onların oyunlarına gelmezsiniz veya bu video yani benim yalan söylediğimi sanıp da gidip yine izlemeye devam eden arkadaşlar size bir şey diyemem. Artık o size kalmış bir şey. Ben sizi sadece uyardım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın bu arada. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.